Hele bir çağırsan onu bana.
Bir çağırayım, bir sesleneyim. Azil Kaptan.
Evet.
Cengiz abi.
Oo, hop geldim.
Yolunda, yolunda. Sonra benim yanıma uğra, tamam mı? Tamam. Bir çay içelim. Tamam.
Oo, Azil'im. Hoş geldin.
Cengiz, hoş bulduk.
Hayırdır, sıkıntı yok inşallah.
Yok yok, hayır mı şer mi göreceğiz. Biz bir tane diplomatik araç arıyoruz.
Plaka belli mi?
Yok değil. Zaten sorun da o. Tek bildiğimiz Gürcistan'a ait diplomatik bir araç olduğu. Ne yaparız?
Ben telsizle durakların hepsini anons geçerim, haber ederim size.
Olur olur.
Yenge üşümüş. Bir geçin dur abi, çay ısmarlayayım size. O ara ben görüşürüm.
Yok, sağ ol Cengiz'im. Biz gidelim sokakları organize edelim, olur mu?
İyi, tamam o zaman ben haber ederim sana.
Tamam.
Ben ararım seni.
Telefon bekliyorum.
Tamam, tamam kardeşim.
Ya haydi. Hadi kolay gelsin. Ya sen niye lafın ortasına atlıyorsun ya?
Ne demek niye lafın ortasına atlıyorsun? Konuşamaz mıyım ben?
Ben sana konuşamaz mısın diyorum. Adamla bir şey konuşuyorum, orada araya giriyorsun. Aynı şeyi ben de söyleyeceğim belki.
Yahu birlikte aramıyor muyuz? Ben soramaz mıyım ya? Her şeyi sen mi soracaksın?
Güneş, bana sesini yükseltme, adamlar arkada ya.
Beni sinirlendirme.
Muhammed nasılsın?
Kaptan hoş geldin.
Ya biz bir diplomatik plakalı araç arıyoruz.
Evet.
Onu sizin gruplara yazsana bir.
Olur olur.
Gören.
Arkadaşlarımız var, hemen gruptan yazıyorum. Ben yardımcı olacağım size.
Eyvallah. Sen nasılsın?
İyiyim kaptanım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sizin köye haber sal. Elbaşköy değil mi?
Evet.
Bunun çok kuzeni var ha. Sizin köye haber sal, bütün kuzenler. Bir tane diplomatik plakalı böyle minibüsümüz.
Maalesef aslanım, burası da boş.
Durmak yok. Sabaha kadar devam edeceğiz.
Anlaşıldı efendim.
Üşüdün mü?
Sen üşürsün böyle de.
Ben senin yanında üşümem ki.
<clears throat> Limana geçiyoruz şu an. Bir de oradakilere bakalım dedik.
Var mı bir şey kesik?
Yok.
Tamam kesik.
Dur. Hı.
Durumlar nedir?
Balıkçılara haber saldık. Limandakiler de haberdar. Şimdi sırada liman çevresindeki dökme stoklar var. Çakıl, taş, böyle araç saklamak için iyi yerler oralar ortak.
Aa, burası gizli saklı işler çevirmek için iyi yerler. Ama yanınızda adamlarla gidin ha.
Depolardan bir şey çıkmadı. Haber bekliyoruz. Aramaya devam ediyoruz. Büyük bir ambar varmış. Oradan devam edeceğiz.
Kınalı'dan haber var mı?
Var var, ben konuştum, adamları silkeliyor. Haber verecek, o da bir şeylerin peşinde.
İğneyle kuyu kazıyormuşuz gibi geliyor. Ya olmazsa? Dayım, babam, Ali Kemal amca. İçeride mi kalacaklar?
Bak, lügatınızdan ümitsizlik kelimesini kaldırın. Tamam mı? Hepinize yasaklıyorum ümitsiz olmayı. Haydi.
Eyvallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Dayımızın başına gelenleri duyduk. Ne yapmak gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Eyvallah aslan, eyvallah. Biraz laflayalım seninle. Kimde ne var? Birkaç hafta içinde Karadeniz'den dışarıya ne çıkacak de bakayım bana.
Abi hepsini size bildiriyorlar. Sizin haberiniz olmadan kimse iş yapmaya kalkmaz.
Asla. Yerin üstündekileri değil, altındaki fareleri sorayım sana. Gürcistan'a ait diplomatik bir araç arayırız. Şimdi de bakayım ne gördün ne biliyorsun.
Mehmet neden yaptı bunu anlamıyorum. Ya evin halini bir görsen ortalık karıştı. Ya herkesi içeri aldılar. Ya bir insan ailesine nasıl bunu yapar Sancar?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ama yani abi yaptıysa mutlaka bir planı vardır.
Sancar ben çok korkuyorum. Karnımda Mehmet'in çocuğu var ama kendi ailesine, babasına yaptıklarını gördüm. Ya benim oğluma da bir şey yaparsa? Mehmet vicdansız bir insan. Ya ben ona güvenmiyorum. Zaten artık bu çocuğu doğurmak istiyor muyum onu da bilmiyorum.
Peri, ben sana ne dedim? Sen de, bebeğin de yalnız değilsiniz. Yapmaz. Yapamaz. Ben varım.
Sancar, sen onun sağ kolusun. Yani o ne isterse onu yapmak zorundasın. Evet bana yardım ettin. Ama Mehmet şu an benim konakta olduğumu öğrenirse ben neler olabileceğini tahmin bile edemiyorum.
Sen sakin ol. Sakın korkma. Ve bana güven. Her şey yoluna girecek, tamam?
Umarım. Azil iyi bir adam. Ailesini kurtarmaya çalıştığını gördüm. Ve umarım başarır.
Umarım.
Akşam hava karardığında yola çıkacaksınız. Sancar sen direksiyonda olacaksın, Zülküf de yanında.
Eyvallah.
Abi ne taşıyoruz bu arada?
Patates.
Tamam, sormadım.
Rize Hopa yolunun 32. kilometresinde biz sizi bekliyor olacağız. Dörder araçlık ekiplerle önden ve arkadan koruyacağız sizi.
Ama Gürcistan sınırına yaklaşırken gümrüğe doğru bir ara yalnız başınıza kalacaksınız ha. Bunu da bilin.
Gürcistan sınırında bizim memurumuz sizi karşılayacak.
Size bir soru soracak. Diyecek ki Hopa'da hava yağmurlu mu? Bu soruyu duyduğunuzda bilin ki doğru adamla karşı karşıyasınız, tamam mı?
Gürcistan'dan geçtikten sonra 5 kilometre ileride sizi Kurbanyev karşılayacak. Ve bitti.
Sen de tanımıyorsun Kurbanyev'i. Ne malum ticaretinin karşılığını alacaksın ha?
Alacım, aracın gizli bölmelerine patlayıcı yerleştirdim. Ha olur da Kurbanyev bize ödemek istemezse aracı patlatacaksınız. Anlaşıldı mı? Evet. Telefonları da alayım. Ola ki işler ters gitti. Büyüklerimizi rahatsız etmeyelim değil mi? Ver. Sen dikkatli ol. Bana lazımsın.
Zülküf, hadi aslanım. Sancar, kolay gelsin.
Eyvallah.
Kardeş, sağ çıkar mıyız sence?
Bilmiyorum. Sen sadece dediğimi yap. Gerisine bakacağız.
Ne o? Tim komutanı mı oldun? Emir mi veriyorsun?
Aynen. Ben emir veriyorum. Sen de sorgusuz sualsiz yapıyorsun. Bir sıkıntı var mı? Ben de öyle düşünmüştüm. Çok güzel anlaşacağız.
Kapıya biraz adam yığmışlar gibi ha.
Bir de burası arka kapı. Burada bile bu kadar adam varsa bir de bunlar tam teçhizat.
Biz de boş değiliz ha.
Uşağım, yivli mermi koduk emanetlerin içine. Böyle nişan almanıza gerek yok. Böyle azıcık denk getirin yeter.
Ula son bir hamsi yese miydik? Uşaklar toplanın. 5 adam kesikle buradan gidecek. 5 kişi Dursun'la oradan gidecek. 5 kişi de benle şuradan gelecek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. He. Bak biz buraya katliam yapmaya değil, durumu anlamaya geldik. Bu anlaşıldı mı? Anlaşıldı. De haydi o zaman.
Koş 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 koş! Berat, Berat! Çıkar arabayı, çıkar çıkar çıkar!